Şu dedeyi bir daha bir ikna etmeyi deneyeyim ya. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın dedeciğim?
Hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın?
Nasıl?
Yine mi geldin?
Yine geldim ya. Geçen bir tatsızlık yaşadık da. Kusura bakma.
Evet doğrudur.
İkna, çok ikna etmeyi denedim seni. Bana silah sıktın. Biraz abartmadım mı sence?
Bence hiç abartmadım.
Ya öldürecektin beni yani. Ya sıyırdı bacağımdan sıyırdı.
Ya öl ölmedin ölmedin. Hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı. Tahta kurusu bastı evi ya, onunla uğraşıyorum.
Ş- şunu alıyorum ya. Yolda yerim. Dede.
Sen, sen seni sikmediğime dua et.
Niye öyle dedin ya?
Bu sıralar çok kötüyüm. Akşama misafir var.
Ha, kim geliyor?
Söylemem.
Nasıl söylemem?
Sen niye geldin ya?
Ha ben şey eee şu Tarslan'ın yanına gittim geçen. Diyor bu dede işini ne yaptın diyor. Dedim silah sıktı bana dedim. İstemiyor dedim. O da olmaz öyle dedi. Git bir daha ikna etmeyi dene dedi. Dede.
Siktirsin gitsin, kendi gelsin. Sen de git hadi.
Dede.
Uğraşamam sizle.
De, de, dede.
Misafirim var benim.
Ya bir kerecikten olmaz mı ya?
Olmaz olmaz, hadi defol git.
Peki.
Ulan baltayı saplarım ha kafana.
Tamam ya tamam. De,
Demek öyle dedi ha.
ha öyle dedi vallahi. Gel kendi gelsin dedi.
Ne dedi bir daha söyle bakayım.
Siktirsin gitsin kendi gelsin dedi.
Orospu çocuğu. Ne? Gel gel. Hadi gel bir gidelim konuşalım bakalım yüzüme desin bir de.
Bak orada.
Koşma oğlum gel yürüyerek gidelim ya. Dur. Ne korkuyorsun sen ya?
Tamam abi. Ya
Onun yaşlı beyaz götünü ben bir sikeyim de kendine gelsin.
geçen silah doğrulttu bana ama dikkat et.
Tamam neyse tatlı dille konuşacağım bak şimdi. <clears throat> Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Dedeciğim nasılsın?
Bu kadar hızlı beklemiyordum.
Ha?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de dede.
İyiyiz şimdi e, Yiğit bana bir şeyler söyledi de sen biraz arkamızdan benim kötü konuşmuşsun özellikle benim.
Ha?
E, bir de ben gelip konuşayım dedim. Vi ya amına koyayım. Dede niye böyle küfürlü şeyler yap?
Siktir git.
Sen siktir git amına koyayım.
Siktirin gidin.
Bir video çekelim diyoruz ya sana.
İstemiyorum kardeşim video falan. İşim gücüm var benim.
Lan sikerim çekeceğiz lan.
Yok. A ananı sikerim senin
Sakin, sakin,
Ah.
orospu çocuğu.
<laughs> sakin, sakin, durun, durun, durun.
Amına kodumun oğluna bak sen. Vurma.
Yapmayın, durun,
Senin götünü sikerim.
Lütfen.
yapmayın, yapma, yapma,
Aa!
Pezevengin evladı seni ha.
yapma.
Amına kodumun çocuğu.
Ah. Gözüm. Ya dede yapacağın işi sikeyim. Amına koyayım dudağım patladı yine ya.
Oğlum ilk sen vurdun.
Ah.
Sen vurunca ne yapayım ben de? Bir tane koydum.
Ya tamam da altı üstü video çekeceğiz amına koyayım ya.
İstemiyorum kardeşim, istemiyorum. İşim gücüm var benim. Rezil ediyorsunuz cümle aleme. Misafirim var, yemek yapacağım da bak ateşi yaktım.
Ne yapacaksın dede?
Davşan.
Davşan mı?
He davşan.
Aa, bize bize hiç yapmıyorsun davşan.
Siktirin gidin hadi.
İyi peki tamam.
Gitmem.
Hadi.
O video çekilecek.
Ananı sikerim seni şimdi ha.
Aa! Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Siktir git lan. Amına kodumun oğlu.
<laughs> Kaç kaç.
Vallahi atarım baltayı.
Git kaç, git kaç, git kaç.
Kaç.
Kaç, git kaç.
<laughs>
Ah, manyak amına koyayım kaç. Yiğit amına koyayım şu halime bak, burnumu kanattı orospu çocuğu ya.
Burnunu kanatma da yüzünde yarık var şu an.
Ben ne yapacağımı biliyorum ama şimdi.
Ne yapacaksın?
Ben, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum, tamam mı? O piçe. Benim bir tane tanıdık kız arkadaşım var.
Ha,
Onu getireceğim, onu baştan çıkartır bir şekilde ikna eder onu.
diyorsun iyi tamam deneyelim.
Ne diyorsun?
Olur olur.
Ha?
Olur. Neden olmasın?
Tamam. Akşama ben onu çağırayım, beraber gidelim.
Olur tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. İyi günler. Hazır.
Kardo gel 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 gel. Yiğit.
Hah geldiniz nihayet. Efendim.
Bak bu tanıştırayım Alef. Benim yakın arkadaşım.
Memnun oldum. Memnun oldum memnun oldum.
Ay merhaba. Ne yakışıklı
Merhabalar.
Alef.
arkadaşın varmış ya.
Ay, siz de çok güzelsiniz.
Tabii tabii yakışıklıdır da sen bunu boş ver şimdi. Bizim odak noktamız şu ilerideki boktan evde yaşayan dede.
Yalnız seninle de görüşemiyoruz şekerim. Bir ara görüşelim.
<laughs> Bak yapabilecek misin?
Ay yaparım ayol. Ne olacak ki?
Tamam git onu baştan çıkar. O videoyu çekmeye ne yapıp ne edip ikna et, tamam mı? Öp, kokla, sarıl ama ileri giderse hemen dışarı çık, bağır, çağır, bize bir işaret ver. Ağzını burnunu gidip sikelim.
Ay tamam. Ay çok tatlısınız siz de.
Hadi güveniyorum sana.
Ha.
Ay. Ay pardon. Bakar mısınız acaba?
Buyur.
Pardon. Ya ben kayboldum. Bir de çok üşüdüm ya. Bana yardımcı olun lütfen.
Aa, öyle mi? Ama ne yapıyordunuz? Nerelerdeydiniz ya buralara gel kadar geldiniz?
Ya ben yolumu kaybettim ya.
Buyurun üşümeyin daha fazla. Gelin gelin. Daha yeni misafirim gitti.
Ay çok teşekkür ederim.
Sıcak yemek var içeride. Buyurun evime geçin. Sizi ben bırakır mıyım ya dışarıda? Sıcacık bak ateş de yaktım.
Çok kibar bir beyefendiye benziyorsunuz.
Buyurun buyurun.
Ay çok teşekkür Ay, ne kadar tatlı bir beyefendisiniz siz.
Ay siz de çok güzelsiniz. Maşallah. Allah sahibine bağışlasın. Kıyafetiniz ıslanmış. İstiyorsanız koyun sobanın oraya. Bir çıkartın kıyafetleri, kurusunlar.
Ay, ben ona, eee, sonra bakayım. Çok teşekkür ederim.
E şimdi yapın, şimdi yapın. Yatakta çok rahat. İsterseniz gelin beraber paylaşabilirim yatağımı.
Ay, siz de ne kadar yakışıklı bir beyefendisiniz.
Öyle mi?
Evet. Ya, ben size bir teklifte bulunacağım ama.
E ne teklifi?
Ya, ben şimdi bir video üzerine çalışıyorum. Eee, bir iki de arkadaşım var. Acaba ilgilenir misiniz?
Ne yapacağız? Grup falan mı yapacağız? Anlamadım, ben öyle istemem.
Ay, iş Şimdi bilmiyorum videonun içeriğini tam ama yani ilgilenirseniz çok mutlu olurum. Şimdi şöyle bir bakayım size. Ne kadar ay, şu boyunuza posunuza.
İstiyorsanız göstereyim bir test ederseniz beni. Bakın gelin buraya, yatağı test edeyim istiyorsan. Sizi test edeyim, siz de beni test edin.
Ne ne? Yok ya, ben ş ne demek istiyorsunuz yani?
Porno filmi çeker gibi teklif ediyorsun bana.
Ay, hayır ayol. Öyle bir şey demiyorum.
Yani anladım anladım.
Ne demeye çalışıyorsun sen ya?
Geç kız yatağa. Geç kız yatağa geç, anladım ben.
Ay! Ay! Yardım edin!
Gel lan buraya. Sikeceğim bir kere ver.
Yardım edin!
Tadacağım tadacağım.
Ay!
Oğlum ne oluyor lan? Kız koşuyor.
Ay, yardım edin!
Ne oldu lan, ne oldu, ne oldu?
Ay!
Lan ne oldu ne oldu? Alev ne oldu?
Ya! Ya bu dede sizin dedenizden daha azgın çıktı ya. Yaş yetmiş jöleye dönmüş, hâlâ diyor ki gel sikeceğim diyor. Ay,
Ne diyor lan o?
Ne diyor?
yardım edin, bir şey yapın.
Dur dur.
Gel gel.
Koş koş koş. Ağzına sıçtım onun ben bu sefer. Lan bana bak. Amına kodum. Irz düşmanı.
Siz nereden çıktınız yine ya?
Ne yaptın lan?
La orospu karıyı siz mi ayarladınız yoksa?
Düzgün konuş lan.
Orospu deme, seni sikerim bak ha.
Oğlum bana bak, siktirin gidin, video falan çekmeyeceğim sizle.
Çekeceksin yoksa kasabanın şerefine şahidimiz de var, şikayet ederiz seni.
Çekeceksin vallahi bak çek.
Ya sikerim şimdi şerefini de şahidini de amına kodumun oğulları.
Ya sen.
Orospu, orospu çocuğu.
Çekmiyorum video lan.
Pardon.
Amına kodum al araya al al yanlış adam.
Ah!
Ha, gel buraya.
Ah!
Ah!
Orospu çocuğu,
Lan ne oldu lan?
Vurma orospu çocuğu.
orospu çocuğu.
Al şunu araya al.
Amına kodum al kafayı yersin lan,
Al.
Amına korum lan seni artık yeter.
bırak lan. Ananı sikerim senin ha. Orospu tutmuşlar evime sokuyorlar.
Ben de senin ananı sikerim.
Ne diyorsun lan sen?
Ah!
Ne diyorsun lan?
Vurma ananı sikerim, vurma amına.
Al amına
Lan?
Yavaş ananı sikerim.
senin ananı sikerim.
Ah!
Ah.
İyi mi lan he? Bir sana bir ona.
Orospu çocuğu.
I'll be the roundabout. The words will make you out and out and spend the day your way.